Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünen görünmez sırdır. İkimizin kalbi birdir, ikimizin kalbi birdir. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim.
AK Parti'ye gönül verenlerin hepsine bin bir dua ediyor.
Anne mikrofonu uzatayım.
Allah razı olsun. Eksik olmayın inşallah.
He, Allah bin kere razı olsun oğlum.
Sağ olun.
Allah.
Bir eksiğiniz falan olursa biz buradayız. Baş üstüne.
Vallahi ben ben çok memnunum. Hiçbir eksiğimi de koymadı. Devlet her şeyimizi dört dörtlük verdi. Devlete Allah'ım her gün dua edeyim. Her gün Yasin okuyayım, Fetih okuyacağım.
Sağ ol teyze. Dualarını eksik etme inşallah.
Amin. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.